Herkese merhabalar. RGX Katana bekliyorum. Gün 36. Hemen mağazaya bakalım. Evet, evet, evet. Neydi ya bu? Galeri Phantom mıydı? Öyle bir şey. Çok pek bir çirkin. Hiç beğenmiyorum. İkinci olarak Sihirpunk Ares. Geçen gün bununla oynadım. Güzel ya, hoş. Ben çok sevdim bunu açıkçası. İstediğim Ares bu aslında. Hani belki bir gün alırsam Sihirpunk'ını alırım. Üçüncü olarak karikatürize şeysi Stinger'ı. Bunun da şu üstü güzel ama alınmaz ya. Alınmaz. Ve son olarak Asil Spectre. Ben Asil alırsam zaten şu an klasiğim var. Belki bir gün Vandal'ını alırım ama belki bir gün. Ne zaman olur hiç bilmiyorum. Neyse, bugün de gelmedi RGX Katana. Yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.